Hepinize tekrardan selamlar dostlarım. Yeni bir Kafa Topu iki videosuyla sizlerin karşısında Akın var. Ee, dostlar şimdi biliyorum soracaksınız abi neden video çekmiyorsun, neden yayın yapmıyorsun diye. Biliyorsunuz dostlar, sizlere sözüm vardı. Ee, yani fırsat bulduğum zaman sizlere video veya yayın yapacaktım. Ee, şimdi sizlere ufak bir açıklama yapma gereği duydum dostlar. Ben yaklaşık bir aydan beri biliyorsunuz video falan yapamıyorum, yani hiçbir şekilde kanalda içerik paylaşamıyorum. Şimdi e, bunun nedenine geleceğim dostlar. E, dostlar ben bir tane e, rahatsızlığa yakalandım, yani bir tane hastalığa yakalandım. Yani bu kronik akciğer hastalığı diye bir hastalık, yani halk dilinde ise dostlar K O A H diye geçiyor. Yani yaklaşık bir aydan beri Ankara'da tedavi görüyordum dostlar. Daha bugün e, İzmir'e geldim dostlar. Yani bugün gelir gelmez de dedim bir tane video paylaşayım sizlere. En azından benden haberdar olursunuz diye. E, şimdilik tedavi oluyorum dostlar. Şimdilik İzmir'e geldim dostlar. Yaklaşık bir hafta sonra yine Ankara'ya gideceğim dostlar. Yani inşallah iyileşiriz dostlar. Ee, ne bileyim artık bizim kanala da kimse bir şey yazmıyor. Abi nasılsın? Senden haber çıkmıyor diye kimse de artık yorumlarda falan bir şey yazmıyor. Bu da beni ufaktan bir üzdü yani. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi oyunun gidişatı hakkında konuşmak istiyorum dostlar. Ee, bir aydan beri dediğim gibi oynamıyorum. Şu anda benim sadece dikkatimi şu çekti dostlar. Şu anda saat on altıyı on altı geçiyor dostlar. Tam dörtü on altı geçiyor saat. Bugün günlerden on üç Kasım Pazartesi dostlar. Ve beni benim dikkatimi şuradaki online sayısı çekiyor. Bakın dostlar, dikkatimi nasıl çekiyor. Şu anda altmış bir bin sekiz yüz kırk kişi oyunda aktif diye gözüküyor. Şahsen benim bu oyunda dört beş senelik bir mazim var. Ben şahsen buradaki online sayısına inanmıyorum. İster, ister inanın ister inanmayın, bu beni hiç ilgilendirmez. Ama ben tecrübelerimle konuşuyorum dostlar. Buradaki online sayısı bana göre yalandır yani. Şu anda bana göre şu anda aktif oynayan oyuncu sayısı iki yüz elli veya üç yüz ya vardır ya yoktur dostlar. Ben Türkiye genelinden bahsediyorum yani dünya genelinden bahsetmiyorum yani. Neyse oyuna bir girelim bakalım, göreceğiz dostlar. Yani oyunun gidişatı ne bileyim çok kötü dostlar. <laughs> Oyunu bok götürüyor yani. Hatta şöyle maçlara girmeden önce şöyle şu, e, tekliflere bakalım dostlar. Yani ben arada gidip oyuna bakıyorum.
Bugün geldim dedim bir oyuna bakayım dostlar. Yani şuradaki fiyatlar gerçekten çok komik. Yani mesela bakın dostlar. Zaten bu karakterler bizde yok. Mesela örnek veriyorum şu Sultan karakteri dostlar. Bakın bunu beşten altı yapmak için gördüğünüz gibi dostlar dört yüz kırk dokuz T L. Her neyse bunu geçelim. Sadece e, fiyatları göstermek istiyorum sizlere dostlar. Bakın şu anda dokuz bin elmas yedi yüz kırk dokuz T L karşılığında dokuz bin elmas, yani ne bileyim bilenler bilir dostlar. Biz bu elmasları ne bileyim eskiden bu oyunda açık falan vardı, bug falan vardı. Biz bu elmasları oralardan falan kasıyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi adamlar bildiğin ne bileyim dalga mı geçiyorlar artık, fiyat, fiyat listeleri mi böyle artık çözemedim. dokuz bin elması adamlar yedi yüz kırk dokuz T L'ye satıyorlar. Yani bana göre <laughs> ne bileyim çok çok fazla. Mesela şu korkunç Jack yedi seviye, ondan sonra bütün yetenek kartlarını hepsini birlikte satıyor dört yüz kırk dokuz T L, yani dört yüz elli T L diyelim. Bir tane daha karakteri vardı. Bu beni çok şaşırttı dostlar. Bakın şu anda bu antik golemin üç seviyesi ve dört yıldız veya beş yıldız bütün yetenek kartlarıyla birlikte ve artı iki bin elmasla birlikte toplam yedi yüz elli T L. Yani şuradaki rakamlar ne bileyim <laughs> beni çok şaşırtıyor yani. Herhalde bu yönetim at gözlüğü takıyor dostlar. Yani buradaki rakamları ne bileyim herhalde görmüyorlardır yani bu Türkiye şartlarında yedi yüz elli T L çok çok büyük bir para dostlar yani. Hani bunun yedi seviyesi olsa neyse diyeceğim de daha bunun üç seviyesini verecek. Şimdi örnek veriyorum. Bu karakteri diyelim ki birisi bu paketi satın aldı. E daha bu üç seviye, daha bunu yedi seviye yapacak. Ondan sonra şans kartlarıdır bilmem nedir bir sürü uğraşacak. Yani sıkıntı dostlar. Hani bana göre ne bileyim saçma yani, verilir mi bu para? Bence verilmez dostlar. Bir de bakar mısınız? Benim dikkatimi bir şey daha çekti. Bakın bir de indirimliymiş. yüzde doksan beş indirimli. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Ulan on beş bin lira olsa nasıl alacağız anasını <laughs> satayım. Yani dostlar gördüğünüz gibi buradaki fiyatlar ne bileyim çok komik yani. Baksanıza dostlar bu karakteri ne anasını satayım. Daha bunun iki seviyesi üç seviyesi değil, gördüğünüz gibi altı yüz T L. Şu, şuradaki tekliflere de bakalım. Yani abi buradaki rakamları ne bileyim bir ben mi görüyorum anasını satayım. Çok pahalı yani dostlar. Şu hale bak anasını satayım. Şunu, şu neymiş şunu merak ettim. üç yüz tane antik golem kartı. üç bin elmas, iki tane ultra paket, iki tane de mega paket. Bu da dört yüz elli T L. Bana göre değmez dostlar. Hani ben sizlere sadece tavsiye ediyorum. Hani ne bileyim almayın diye tavsiye edebilirim. Tabi bu herkesin kendi tercihidir dostlar. Parası olan var, olmayan var diyebiliriz yani. Neyse birkaç tane maç atalım, sonra videomuzu sonlandıralım dostlar. Hani ne bileyim biz yıllardır bu oyunu oynuyoruz da ne bileyim paketler çok aşırı derecede pahalı yani. Şu memlekette asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira. Hani ne bileyim bu buradaki fiyatlar çok pahalı yani. Acayip bir şekilde pahalı yani. Bu ara bu kardeşimiz bizlere maç saldı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz dostlar. Hani ne bileyim dostlar, oyunun gidişatı ne bileyim bana göre çok, yani bu oyun yakında kapanır diye tahmin ediyorum. Hani hala bu oyuna para veren var mıdır bilmiyorum. Hani Facebook gruplarında görüyorum yani yine vardır ya. Abi karakter olsun her şey yani oyunda her şey çok pahalı anasını satayım. Hani eskiden <laughs> bilenler bilir, bu oyunda böyle bug oluyordu, oyunun bir açığı oluyordu, oradan buradan bir şekilde elmas falan kazanıyorduk. Şu anda öyle bir şey yok yani. Yani bir iki senedir oyunda bug falan olmuyor maalesef. Hani ne bileyim olduğu zaman açıkçası bizim işimize geliyordu dostlar. Çünkü biz yani biz diyoruz. Yani ben dostlar oyuna pek para yatıramıyorum. Yatıramadığım için de sıkıntı yani dostlar. Hani yatırılacak gibi bir şey değil yani. Adamlar nasıl bir sisteme geçmiş bilmiyorum. Yani karakter marakter olsun. Yani oyundaki şu anda her şey çok pahalı anasını satayım ya. Adam dokuz bin elması yedi yüz elli T L'ye satıyor. Hani ne bileyim <laughs> dokuz bin elmas ne ki arkadaş? iki üç tane mega paket aç veya ultra paket aç, paket aç. Yetmez yani, biter hemen o elmas. Şu anda karakter arıyor. Oyuncu mu yok anlamadım. Bot mu geldi, bot mudur değil midir bilmiyorum. Şu karakter, şu eşleşme sistemine bakar mısınız ya? Karşımdaki adama bakın. Küçücük karakteri var. Bot mudur lan bu? Ben size bir şey diyeyim mi dostlar? Bot geldi. Bakın niye bot geliyor biliyor musunuz mu dostlar? Şu anda oyunda oyuncu yok. O nedenle bot geliyor yani. Bunu bilenler bilir zaten. Çünkü ben bir önceki maçı kazandım. Yani adam maçı saldığı için sonuç olarak kazanmış oldum. Ama bir sonraki maçta gördüğünüz gibi bot geliyor. Çok değişik yani. Dostlarım ufaktan bir ses gitti de videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Şöyle neyse devam edelim dostlar. Biraz sohbet muhabbet edelim. Şu anda inanın dostlar <laughs> oyunu ezbere oynuyorum. Şu hale bak anasını satayım. altmış bir bin online var. Yani onların yönetimin iddiasına göre. Ama maalesef bizlere bot geliyor. Çok garip yani. Şu oyunun eski oyuncularına sesleniyorum. Hatırlıyor musunuz dostlar? Eskiden böyle ne bileyim bot üzerinize geldiği zaman şöyle Topu buralarda bir yere böyle topu ayağınızın altına alıyordunuz ve bota botu burada kilitliyordunuz. Şu anda oyundaki bütün açıkları falan da kapatmışlar. Oyun iyice zorlaşmış dostlar. Hani ne bileyim eskiden <laughs> yedi seviye karakterleri ne bileyim bir iki liraya <laughs> çarka falan atıyorlardı. Şu anda öyle bir şey de yok. Yani zor abi, yani ben size söyleyeyim, bu oyun yakında kapanır diye tahmin ediyorum. <clears throat> Veya buradaki fiyatları düşürürler. Bu paketlerdeki fiyatları düşürürler diye de tahmin ediyorum. Ya oyunu kapatacaklar ya da şuradaki fiyatlara bir güncelleme yapacaklar diye düşünüyorum. Çünkü çok aşırı şekilde pahalı. Mesela örnek veriyorum. Şuradaki etkinliklere bir göz atalım. Size anlatmak istediğimi anlatayım. Yani göstereyim. Bakın dostlar, örnek veriyorum. Lan oğlum hadi sen bir sal beni be oyun be. Şöyle örnek veriyorum dostlar. Şuradaki etkinliklere bakalım. Neymiş bu? Puan değil. Burada bir tane elmas harca etkinliği vardı. Bakın dostlar, mesela örnek veriyorum. iki bin elmas harca, gördüğünüz gibi iki bin şans kartı falan filan. Bunlar çöp yani. Bir zamanlar bu iki bin şans kartı, bunu bilenler bilir. Bunlar çöptü dostlar. <coughs> Biliyorsunuz bu on, on bin şans kartları falan vardı. Biz bunları ne bileyim çarka geliyorlardı. iki, ikişerli veya üçerli şekilde biz bir iki liraya çarktan veya kazı kazandan çıkartıyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi etkinliğe getirmişler. Gördüğünüz gibi iki bin elmas harca, iki bin şans kartı, beş bin elmas harca, iki bin beş yüz şans kartı, dokuz bin elmas harca, <laughs> on kart bilmem ne. Ya şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten bu yabancıların parası var herhalde. Yani adam ne bileyim kırk tane kart için, kırk tane kart için gördüğünüz gibi kırk bin elmas harcamış yani. Değer mi değmesini bilemedim, çözemedim. Başka onun dışında bakalım bir. Bu da aynı şekilde. Az önce buraya mı baktık? Aynen buraya bakmışız. Şöyle bir yine göz atalım. Hani bana göre değmez dostlar. Çok aşırı bir şekilde pahalı. Şu hale bak anasını satayım ya. Adamlar köpek gibi kasıyor. Ne bileyim dostlar, çok pahalı geldi bana. Size de pahalı geldi mi bilmiyorum. Bana şahsen çok pahalı geldi. Ha bir maça girmeden önce şöyle bir tekrardan göz atalım. Bakın dostlar, şu çarka bakalım. Ay ne bileyim eskiden bilenler bilir. En azından şu çark bir iki liraydı dostlar. bir iki liraya bu çark geliyordu. Çarkı çevirdiğiniz zaman bir iki sefer falan yedi seviye karakteri geliyordu. Şu anda öyle bir şey yok. Mesela bu karakteri getirmişler. Yani emin olun siz elli defa da yüz defa da bin defa da şu çarkı çevirin. Bir ihtimal, yani çok küçük bir ihtimal belki yedi seviye karakteri gelir. Yani bin defa bunu çevirseniz dediğim gibi belki bir ihtimal gelebilir yedi seviye. Ama o da çok zor yani. Yine ben şahsen inanmıyorum. Vermezler abi, vermezler. Sadece tuzak yapmışlar.
Yani sömürme amaçlı yani. Şöyle tekrardan bir göz atalım yani ne bileyim. <laughs> Komik yani, komik fiyatlar. Şu sezon biletine bakalım yani, sezon pasa bakalım. Hatırlayanlar hatırlayan var mı bilmiyorum. Bu ilk geldiği zamanlar bunlar çok ucuzdu yani. Burada ne bileyim yedi seviye karakterler veriyordu burada. Ondan sonra dokuz on tane mega paket, dört beş tane ultra paket veriyorlardı. bin elmas veriyordu, bin zümrüt veriyordu, bin yeşil para veriyordu. Bir sürü şey veriyordu. Şu anda gördüğünüz gibi maalesef boktan şeyler veriyor yani. Antrenördür, bilmem nedir. Hani bunlar ne bileyim. İlk bu sezon pas ilk zamanlar, ilk geldiği zamanlar güzeldi dostlar. Tabi maalesef şu anda çöp ettiler. Onun dışında bakalım neler değişmiş. Yani ne bileyim, oyunda her şey aynı. Bir fiyatlar <laughs> yükselmiş yani dostlar. Aynı tas, aynı hamam maalesef. Şöyle bir karakterlere bakalım. Gördüğünüz gibi örnek veriyorum, şu karaktere bakalım. Vega diye bir karakter. Gördüğünüz gibi dostlar, bunun bunu aşmak için beş bin tane karta ihtiyacınız var. Bunun içerisinde galiba yedi seviye yapmak için ekstradan kart açmanız lazım. Yani paket açmanız lazım. Yani benim <laughs> hesabıma göre herhalde bu bir tane karakteri, yani örnek veriyorum. Şu anda bu karakteri açabilmek için herhalde oyuna bir yirmi beş bin otuz bin T L yatırmanız lazım diye biliyorum. Yani çok pahalı dostlar. Oyunun sistemi gerçekten çok değişik. Değişik abi, değişik. beş bin tane kart. Dile kolay yani dostlar. Kolay değil, baksanıza. beş bin tane kart. Herhalde dediğim gibi <laughs> yirmi beş bin otuz bin T L para yatırmanız lazım diye düşünüyorum. Tabi bu her karakter için. Düşünsenize <laughs> on tane karakteri yedi seviye yapsanız, oyuna yeni başlamış olduğunuzu varsayalım. on tane karakteri, destansı karakteri yedi seviye yaptığınızı düşünün. Herhalde bir <laughs> her bir karakter için yirmi bin T L harcasanız diyelim. Abi çok para ya. <laughs> Deli para yani, ne bileyim. Siz hala bu oyunu oynuyorsunuz mu dostlar bilmiyorum. Abi şu online sayısına bakar mısınız ya? Yani saçma anasını satayım. Ben şahsen inanmıyorum dostlar. Bana göre şu anda oyunda yani taş çatlasın beş yüz kişi olsun yani. Türkiye genelinden bahsediyorum. Ben dünya genelinden bahsetmiyorum. Sadece Türkiye genelinde bu oyunu oynayanların sayısı bana göre şu anda akşamdan itibaren yani taş çatlasın, taş çatlasın beş yüz olsun. Onun dışında ne bileyim üzerine çıkmaz yani. Çok zor yani.
Ne bileyim dostlar, oyun da bu şekilde, ne bileyim. <laughs> Oyunun boku çıkmış yani. Oyunu kötülemek gibi bir niyetim yok ama görünen köy uzakta değildir. <laughs> Yani Kemal Sunal misali. Ne bileyim dostlar, e, videomuz da bu şekilde. Yine böyle fırsat buldukça video çekerim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir de ufaktan bir ricam var dostlar. Şu videoya bir like atarsanız çok sevinirim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.